271. Mektûb. Bu mektup Şeyh Hasan-ı Berki'ye yazılmıştır. Bir rüyanın tabiri bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Kıymetli kardeşim Şeyh Hasen'in mektubu geldi. Allahü Teala ona iyi haller versin, yüksek derecelere kavuştursun. Gördüğünüz rüyayı yazmışsınız. İyi anlaşıldı. Ümmitli olunuz. Emredilmiş olan vazifenizi yapmaya can ve gönülden çalışınız. İslamiyetin emirlerine uymakta kıl kadar gevşeklik göstermeyiniz. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn bildirdiklerine uygun doğru itikad ile kalbinizi süsleyiniz. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Ananız babanız izin verirse ve kardeşleriniz razı olurlarsa Hindistan'a gelmeyi büyük nimet biliniz. Vesselam.